Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizin için özel olarak hazırladığımız kaynaklara, Samipaşazade Sezai'nin Sergüzeşt romanına ve etrafındaki çözümlemelere derinlemesine bir bakış atıyoruz.
Evet, elimizdeki materyaller gerçekten zengin. Kölelik, aşk, toplumsal eleştiri, Tanzimat sonrası Osmanlı toplumu üzerine çok şey söylüyor.
Aynen öyle. Amacımız ne peki? Bu kaynaklardan yola çıkarak Sergüzeşt neden bu kadar önemli? Yani edebiyatımızda nasıl bir yer tutuyor? Ve tabii kölelik gibi hassas bir konuyu nasıl işlemiş, dönemin toplumuna nasıl bir ayna tutmuş? Gelin hep birlikte bu katmanları aralayalım.
Güzel bir başlangıç. Hadi bakalım.
İşe belki yazardan başlamak lazım. Samipaşazade Sezai, kaynaklar onu şey olarak tanımlıyor, hani Tanzimat ile Servet-i Fünun arasında bir köprü gibi.
Kesinlikle. Sadece Sergüzeşt değil, küçük şeyler de var mesela. Modern Türk öykücülüğünün temellerini atan isimlerden biri. Sezai'nin yeri ayrıdır edebiyatımızda.
Evet, küçük şeyler de çok önemli. Peki Sergüzeşt 1888'de yayınlanıyor sanırım.
Doğru, 1888 ve bu eser yani Sergüzeşt onun en bilinen, en çok tartışılan yapıtı diyebiliriz. Türk edebiyatında kölelik temasını bu kadar merkeze alan, bu kadar cesurca işleyen ilk ve en önemli romanlardan biri kabul ediliyor. Asıl dikkat çekici olan da bu aslında, yani konuyu ele alma biçimi ve zamanlaması.
Zamanlaması neden önemli?
Şöyle düşünün, Osmanlı'da kölelik hala yasal ve toplumsal bir gerçeklik. Tartışmalı bir konu, Sezai'nin tam da o dönemde bu yaraya dokunması, yani bu konuyu bir romanın merkezine taşıması, bu oldukça cesur bir tavır.
Anladım. Peki romanın konusuna geçelim o zaman. Merkezde Dilber var, değil mi? Genç bir Çerkes kızı.
Evet, Dilber çok küçük yaşta Kafkasya'dan kaçırılıyor ve İstanbul'da bir köle olarak satılıyor. Roman onun hikayesini anlatıyor aslında. Gittiği evler, yaşadığı zulüm, baskı, esaret dolu bir hayat.
İlk başta bir konakta hizmetçi, sonra başka yerlere satılıyor. Kaynaklar bu geçişleri, yani o el değiştirmeleri özellikle vurguluyor. Ve sonra işler değişiyor sanırım.
Evet, son satıldığı evde işler farklılaşıyor. Orada evin genç oğluyla Celal Bey'le tanışıyor. Celal Bey ressam, sanatçı ruhlu, hani biraz daha farklı bir karakter. Aralarında bir yakınlaşma, bir aşk doğuyor.
Ama bu imkansız bir aşk değil mi? Yani dönemin koşulları.
Tam olarak öyle. İşte romanın düğüm noktası burası. Bir yanda hiçbir sosyal hakkı olmayan, alınıp satılan bir köle. Diğer yanda eğitimli, zengin, nüfuzlu bir aileden gelen bir genç.
Dönemin katı toplumsal kuralları, sınıf ayrımı, kölelik gerçeği, bütün bunlar aşklarının önünde devasa bir engel.
Peki sonra ne oluyor? Bu aşk ortaya çıkınca
Felaketler başlıyor tabii. Aile, özellikle Celal'in annesi, bu ilişkiye şiddetle karşı çıkıyor. Dilber'i evden uzaklaştırmak için Mısır'a, başka bir paşaya satmaya karar veriyorlar. Celal onu kurtarmaya çalışıyor ama
Ama başarılı olamıyor.
maalesef ailesinin ve kurulu düzenin gücü karşısında çaresiz kalıyor. Ve romanın sonu bildiğiniz gibi tam bir trajediyle bitiyor.
Evet, Dilber'in Mısır'da yaşadıkları ve sonunda kendini Nil Nehri'ne atması gerçekten çok sarsıcı. Peki, karakterlere biraz daha yakından bakalım mı? Dilber nasıl biri? Sadece bir kurban mı?
Başlangıçta evet, masum, saf, çaresiz bir kurban gibi görünüyor. Ama yaşadıkları onu değiştiriyor. İçinde bir direnç gelişiyor, özgürlük özlemi büyüyor. Sadece acı çeken değil, aynı zamanda haksızlığa isyan eden, insanlığını korumaya çalışan bir figüre dönüşüyor. Yani pasif bir kurban değil kesinlikle.
Bu önemli bir nokta. Onun dönüşümü aslında köleliğin sadece bedeni değil, ruhu da nasıl etkilediğini gösteriyor belki de.
Aynen öyle. Ama aynı zamanda insanlık onurunun kolay kolay yok edilemeyeceğini de gösteriyor bir yandan.
Peki Celal Bey, idealist, vicdanlı ama biraz zayıf mı kalıyor? Kaynaklar genelde bu yönde.
Celal karakteri oldukça karmaşık aslında. Evet, iyi niyetli, vicdanlı, Dilber'e gerçekten aşık oluyor ama iş eyleme gelince, yani kurulu düzene, ailesinin baskısına karşı durmaya gelince orada yetersiz kalıyor.
Neden peki? Sadece irade zayıflığı mı?
Sadece o değil bence. Celal bir anlamda o dönemin bazı aydınlarının ya da vicdan sahibi ama harekete geçemeyen bireylerin bir prototipi gibi. Batılı değerleri biliyor, insan haklarına inanıyor belki ama kökleşmiş toplumsal normlar, aile baskısı, kendi statüsü bütün bunların altında eziliyor. Annesinin tavrı çok katı mesela.
Yani onun trajedisi de aslında sistemin bir sonucu mu? İyi niyetin yetmediğini mi gösteriyor?
Kesinlikle. Bireysel vicdanın tek başına böylesine güçlü bir toplumsal yapı karşısında ne kadar çaresiz kalabildiğini gösteriyor. O sıkışmışlığı çok iyi veriyor Sezai.
Bir de diğer karakterler var tabii, köle tüccarları, Dilber'in satıldığı evlerdeki insanlar. Onlar neyi temsil ediyor?
Onlar da sistemin çarkları aslında. Özellikle Dilber'in ilk satıldığı evin hanımı veya Mısır'daki harem ağası gibi tipler. Köleliği kanıksamış, insanları birer mal gibi gören, duygusuzlaşmış figürler. Sezai onlar aracılığıyla sistemin sadece köleleri değil, efendileri de nasıl ahlaken çürüttüğünü gösteriyor bence.
Düzenin o karanlık, acımasız yüzünü somutlaştırıyorlar.
Anladım. Peki tüm bu karakterler ve olaylar üzerinden hangi temel temalar öne çıkıyor? Kaynaklar kölelik, aşk, özgürlük arayışı, toplumsal adaletsizlik gibi başlıkları sıralıyor. Bir de Tanzimat dönemi Osmanlı toplumunun çelişkileri var. Bu çelişki meselesi önemli sanki.
Çok önemli çünkü roman tam da bu çelişkilerin üzerine kurulu. Bir yanda batılılaşma çabaları, yenilik iddiaları, işte insan haklarından falan bahsediliyor ama diğer yanda kölelik gibi bir kurum hala tüm vahşetiyle devam ediyor. Roman bu ikilemi çok net gösteriyor.
Dilber ve Celal'in aşkının imkansızlığı da bu çelişkinin bir ürünü o zaman.
Doğrudan aşkları kölelik kurumunun yarattığı o derin sınıf farkı ve toplumsal ön yargılar yüzünden imkansız. Bu da toplumsal adaletsizliğin ta kendisi. Dilber'in trajedisi yani intiharı ve Celal'in yaşadığı ruhsal çöküş de bu adaletsizliğin kaçınılmaz sonucu oluyor. Kişisel dram toplumsal yapıyla birebir bağlantılı.
Sembollere dönersek, Dilber esaretin ve özgürlük arayışının sembolü dedik. Aşkları bir umudu simgeliyor belki. Peki ya sonu? O Nil nehrine atlayış sadece bir trajedi mi yoksa başka anlamları olabilir mi?
Bence çok katmanlı bir final o. Evet, ilk bakışta trajik bir son. Sistemin bireyi yok edişi. Ama aynı zamanda Dilber'in son bir irade gösterisi, bir tür başkaldırı olarak da okunabilir. Yani madem bu dünya bana özgürlüğü vermiyor, ben de bu dünyayı terk ederim der gibi.
Yani ölümde bir özgürleşme buluyor belki de.
Evet, acı ama böyle bir yorum mümkün. Nil Nehri de ilginç bir sembol. Mısır için hayat demek ama Dilber için ölüm oluyor. Hayat ve ölümün iç içeliği, belki de kurtuluşun ancak ölümle gelebildiği gerçeği. Sezai bu sembollerle doğrudan mesaj vermek yerine okuru düşündürüyor, sorgulatıyor.
Bu da bizi romanın üslubuna getiriyor. Kaynaklar hem romantik hem de realist diyor. Bu ikisi nasıl bir arada duruyor? Bir yanda duygusal yoğunluk, diğer yanda sert gerçekler.
İşte Sezai'nin ustalığı burada ortaya çıkıyor. Romantizmin etkisiyle karakterlerin iç dünyasına giriyor, duygularını çok yoğun anlatıyor. Dilber'in acısını, Celal'in aşkını hissediyorsunuz. Ama aynı zamanda realizmin gözlem gücüyle hareket ediyor. Köle pazarları, konaklardaki yaşam, o fiziksel ve psikolojik şiddet. Bunları hiç romantize etmeden oldukça çıplak bir dille anlatıyor.
Yani hem duygulara hitap ediyor hem de gerçeği saklamıyor.
Aynen öyle. İkisini dengeli bir şekilde kullanıyor.
Ve bunu yaparken didaktik olmuyor, yani parmak sallamıyor. Eleştirisini olayların ve karakterlerin akışına bırakıyor. Okur kendi sonucunu çıkarıyor.
Peki tüm bunları topladığımızda Sergüzeşt neden bu kadar önemli? Türk edebiyat tarihindeki yeri tam olarak nedir? Neden hala konuşuyoruz bu romanı?
Birkaç temel nedeni var bence. Birincisi söylediğimiz gibi kölelik meselesini bu kadar merkezine alan ve eleştiren ilk önemli romanlardan biri. Bu dönemine göre çok cesur. İkincisi, Tanzimat sonrası edebiyatımızda toplumsal eleştiri damarını güçlendiren bir eser. Kendinden sonraki yazarları da etkilemiş olması muhtemel.
Üçüncüsü?
Üçüncüsü de edebiyat tekniği açısından önemli. Romantizmden realizme geçişte kilit bir rol oynuyor. O duygu yoğunluğuyla, gerçekçi gözlemi birleştiren üslubuyla öncü bir eser. Yani hem içerik hem biçim olarak değerli. Diğer Tanzimat yazarları da önemli konulara değiniyor tabii ama Sezai'nin doğrudan kölelik gibi kemikleşmiş bir soruna bu kadar odaklanması onu farklı kılıyor. Edebiyat yoluyla bir vicdan muhasebesi çağrısı yapıyor adeta.
Evet, Sergüzeşt üzerine bu derinlemesine incelememizin sonuna doğru geliyoruz. Gördük ki bu roman sadece hüzünlü bir aşk hikayesi değilmiş. Çok daha fazlası var. Kölelik kurumuna, toplumsal adaletsizliklere karşı güçlü bir çığlık aslında.
Kesinlikle. Dilber'in hikayesi, insan onurunun nasıl ayaklar altına alınabileceğinin, toplumsal yapıların bireyleri nasıl ezip geçebileceğinin unutulmaz bir anlatısı.
Peki buradan çıkarılacak ana fikir ne olabilir sizce? Yani dinleyicilerimiz için.
Sanırım en temel mesaj şu: İnsan onuru hiçbir koşulda pazarlık konusu edilemez. Statü, sınıf, köken ne olursa olsun. Ve kökleşmiş adaletsizlikler, katı kurallar sadece bireysel trajedilere yol açmakla kalmaz, tüm toplumu yaralar. Sezai bunu çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor.
Çok doğru. Yıllar önce yazılmış olmasına rağmen hala düşündürüyor.
Evet, edebiyatın gücü de burada zaten. 130 yıldan fazla zaman geçmiş ama Dilber'in özgürlük arayışı, yaşadığı haksızlıklar hala bize bir şeyler söylüyor. Bireyin kendini var etme çabasıyla toplumun dayattığı sınırlar arasındaki o ebedi gerilim. Belki şöyle bir soruyla bitirebiliriz. Sergüzeşt'in eleştirdiği türden baskılar, yani insanın insan üzerindeki tahakkümü, statü ayrımcılığı, özgürlük kısıtlamaları, bunlar günümüz dünyasında hangi farklı biçimlerde karşımıza çıkıyor olabilir? Üzerine düşünmeye değer bence.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bu kaynakları bizimle birlikte keşfettiğiniz için çok teşekkürler.